Şimdi iPhone on altı Pro Max var önümüzde. Bunun fiyatı bin dört yüz altmış dokuz euro. iPhone on altı Pro bin iki yüz on dokuz euro. on altı Pro, on altı Plus var pardon. bin yüz dokuz euro. Çıkan iPhone on altı e'ler var. yedi yüz dokuz euro. Şöyle gösterelim. yedi yüz dokuz euroya iPhone on altı e alabiliyoruz. Şöyle MacBook Air var. bin yüz doksan dokuz euro. Şöyle gösterelim.
Ama telefon. Mi telefon.
Şöyle bir on beş inç MacBook Air var. bin dört yüz doksan dokuz euro.